Reklam arası bitecek, biz Popeyes'ları bitiremedik vallahi hocam.
Aman bitmesin. Ben bu Popeyes'ın terbiyeli tavuk olayına bayılıyorum kardeşim. Çıtır çıtır, kıtır kıtır, sıcacık maşallah.
Yalnız teker teker beyler.
Nefis, nefis.
Beyler ben bu Popeyes'ın terbiye olayını araştırdım.
Şu Maksi kovayı tekrar alayım.
Tavuk parçaları taze taze seçiliyor. on iki saat boyunca özel bir baharatın içinde terbiye ediliyor.
Hop ulan! Hayda, kimin tavuğu lan bu?
Bu terbiyesizi kim içeri aldı beyler? Bu terbiyesizi kim aldı içeriye?
Akıllı ol lan, akıllı ol. Yürü.
Bu ülke böyle terbiyesizlik görmedi ya. Git lan git.
Terbiyesiz.
Yayında mıyız? Yayında mıyız? Sayın seyircilerimiz, tıpkı Popeyes'te olduğu gibi bu stüdyoda da asla böyle terbiyesiz tavuklara yer yok. Keselim.
Alın götürün şunu.